Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli dostlarım. Sevgili yengeçler, yükselen burcu ve ay burcu yengeç olanlar, evet geçen haftadan beri güneş tutulmalarının etkileri halen üzerimizdeyken bir de bu hafta Güneş ve Neptün karesinin etkilerini yaşamaya başlıyoruz. Ee, uzak akrabalar, uzak çevre ile ilgili konularda, evliyseniz eşinizin akrabaları, yeni tanıştığınız ama size yabancı olan kişiler, toplumlar, top, e, gruplar, eğitimleriniz, adalet, hak, hukuk konularınız, mahkeme konularınız, imza, evrak, e, noter konularınız varsa hayal kırıklıkları yaşıyor olabilirsiniz bu konularla ilgili bu dönemde. Daha doğrusu öyle hissediyor da olabilirsiniz. Çünkü kafa bulanıklığı yapabilir Neptün. Öyle algılatıyor olabilir sizlere. Umduğunuz gibi çıkmamış olabilir bu konular. Ee, yanılgılar yaşatabilir, alınganlıklar yapabilir, yanlış yansımalar yapabilir sizlerde. Ee, yani siz öyle algılıyor da olabilirsiniz. Ee, bu Neptün karesine yirmi üç derecede olacak olan bu kare açıya yine yirmi üç derecede olacak olan Markab sabit yıldızı da etkiliyor olacak. E, Markab netleşmemişlik, havada kalmışlık durumları da yaşatabilir. Zaten Neptün'de bu etkili olduğu için çift kat e, bu etkileri, hisleri yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden biraz daha net, objektif yaklaşmalısınız bu konularda. Aynı zamanda yine yirmi üç derecede Alnilam sabit yıldızı da e, bu kare açıya destek veriyor olacak. Alnilam sabit yıldızı da sen e, daha net, yanılma, sabit e, fikirli olma, objektif bak ve doğru kararlar ver. Ben sana küçük küçük mutluluklar, e, onur duyacağın, gurur duyacağın küçük mutluluklarla geliyorum zaten. Bu etkileri de ben sana vereceğim diyor. Evren sizleri eğer yanılgılardan, e, alınganlıklardan, e, yanlış yansımalardan e, kurtulduğunuz takdirde küçük mutluluklar vermeyle vaat ediyor olacak evren sizleri. Hafta başında Ay Aslan Burcu'na geçiyor olacak. Daha canlı, heyecanlı, daha sanatsal, estetik düşünen, kendimize güvenen bireyler olacağız. Ee, tutulmalarla birlikte kare açıların yoğunluğuyla bu sene bizlere agresif, depresif, isteksiz, umutsuz duygu durumları yaşatsa da e, bu açıların etkilerinin de yavaş yavaş enerjilerinin azalmasıyla birlikte negatif etkilerden, olumsuz düşüncelerden yavaş yavaş kurtuluyor olacağız. Daha eğlenceli, keyifli zamanlar da geçirmeye başlıyor olacağız. Salı günü ise iki bin yirmi bir yılına e, damgasını vuracak üç kare açıdan bahsetmiştik. Satürn-Uranüs arasındaki kare açılardan ikincisini yaşıyor olacağız. Evet, Satürn-Uranüs zaten iki bin yirmi bir yılına damgasını vurdu. Bu iki gezegenin etkilerini yoğunlukla iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılları içerisinde bunun etkilerini yaşar olduk. Bunlar nedir derseniz, Satürn bizlere kısıtlanmayı, engelleri, zorlanmayı, korktuklarımızla yüzleşmeyi, küçülmeyi, daralmayı, Daha çok tasarruf etmeyi öğretir oldu. Diğer yandan da Uranüs'ün etkileriyle ani şok, beklenmedik, bir anda hiç umulmadık olaylarla karşı karşıya kalabildik. Bunlar doğa olayları da olabilir, siyasi olaylar olabilir veya küçücük ailemizin içerisinde de beklemediğimiz ya da toplum içerisinde beklemediğimiz, ummadığımız kişilerden tepkiler şeklinde ya da tutumlar, davranışsal tavırlar şeklinde bizlere yansıdı. Uranüs'ün etkisiyle zaman o kadar hızlı akar oldu ki artık bu olayların, gelişmelerin hızına yetişemez olduk. Sadece hayretle izler hale geldik. Bu kare açıya on üç derecede olacağı için Boğa'daki Almaç sabit yıldızı da eşlik edecek. Kısıtlansak da istediğimiz gibi gitmiyor, ani aksilikler, engeller yakamızı bırakmıyor. Bir sürü aksilikler yaşıyorum, bir türlü istediğim şekli almıyor olaylar, durumlar desek de bir yandan da özel hayatta daha sevilen, iş hayatında daha popüler, sosyal yaşamlarımızda ve sosyal ortamlarımızda daha keyifli zamanlar geçiriyor olmaya başlıyor olacağız. Siz sevgili yengeçler Satürn ve Uranüs karesinin etkilerini daha çok sekizinci ve on birinci ev konularından daha çok aktif hissediyor olacaksınız. Yani eşinizin, ortağınızın parası, evliyseniz eşinizin e, mal varlığı veya onun geliri, e, ortağınızın parası, parasal durumu e, veya sizin e, kazanmadan ama miras yoluyla olabilir, piyango yoluyla olabilir, size ait olan e, gelirler, e, mülkler konularında, e, ayrıca cinsellik, mistik konular, sezgileriniz, e, krediler, ödemeler, sigorta konularında, e, kasık ağrıları, diş ağrıları gibi e, durumlarınızda, sağlık konularınızda da kendinizi sıkışmış, zorda e, ve bir türlü sonuca vardıramıyor gibi hissedebilirsiniz. Yani kendinizi engellenmiş, kısıtlanmış bir cenderede gibi hissediyor olabilirsiniz. Bir türlü başaramıyorum, bu konularda bir türlü e, gelişemiyorum, sürekli sürekli bir sorunla karşılaşıyorum diyor olabilirsiniz. Satürn'ün etkisiyle olduğunu biliyorsunuz tabii ki. E, sosyal çevrenizde de arkadaşlar, gruplar, e, dostlukları içerisinde de hayat akışınız, hayat anlayışınız, idealleriniz, hedefleriniz ve de ani büyük değişimler de yaşıyor olabilirsiniz. E, şansınız, e, bona fortuna, yani ani e, büyük şansınız da aktif hale gelebilir. Birdenbire şansınız gülebilir. E, bu dönem içerisinde hem güzellikleri yaşıyor olabilirsiniz hem de bir taraftan da ani şok gelişmeler yaşarken kısıtlanmışlıklar da yaşıyor olabilirsiniz. Evet, bu kare açıların etkilerinden biraz yıprandık, yorulduk, etkilendik. Bunların zamanla etkilerinin azalacağını ama ağır gezegenlerin yerleşiminden dolayı bunların biraz zaman alacağını Söylemek isterim. Yapabileceğimiz en güzel şey ibadetleri, inançlarımız doğrultusunda ibadetler edebiliriz, dualar edebiliriz, tevekkül içerisinde kalabiliriz. Ritüeller, esmalar, meditasyonlar, terapiler yapabiliriz. Yani ruhu, ruhu rahatlatacak bu gelişmelere, bu hızlı gelişmelere ayak uydurmak için ruhumuzu adapte edebilecek etkinlikler içerisinde bulunmamız gerekiyor. Eğer e, sıkıntı, ruhsal daralma yaşıyorsanız aşağıda açıklamalar kısmında küçük bildiğiniz ama belki de unuttuğunuz iki dua bırakacağım. Bunları sayısı hiç önemli değil. İstediğiniz şekilde, istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. E, kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Daha huzurlu hissedebileceğiniz dualar olacak. Çarşamba, Perşembe günü Ay Başak Burcu'na geçiyor olacak. Daha disiplinli, titiz, işlerimize, uğraşılarımıza, günlük yaşantılarımıza ve sağlığımıza odaklandığımız iki gün geçiriyor olacağız. Sevgili yengeçler, ayın Başak Burcu'na geçiyor olmasıyla birlikte sizlerin de üçüncü ev konularınız aktif hale gelecek. Yani nedir bu? E, iletişimlerinizde, eğitimlerinizde, kurslarınızda biraz daha e, öne çıkar olacaksınız. Daha kendinizi gösterir olacaksınız. Kardeşlerle ilgili konularda iletişimler, ilişkiler, yakın çevre, ticari başarılarınız, pratik çözüm buluşlarınızda e, bu konularla ilgili güzel iki gün geçiriyor olacaksınız. Güzel gelişmelere şahit olacaksınız. Cuma günü ise Ay Terazi burcuna geçişiyle birlikte e, hangi evlerden etki alıyorsanız, hangi evin konularından etki alıyorsanız o evle ilgili, o konularla ilgili dengeleri oturtmaya çalıştığınız iki günü yaşıyor olacaksınız. E, yani neye bakarsak bakalım daha estetik, hangi konuyla hangi evi etkiliyor olursa olsun terazinin değdiği noktalarda daha estetik, daha sanatsal, daha duygulu, daha güzel bir iki gün geçiriyor olacağız. Sevgili yengeçler, ayın terazi burcuna geçiyor olmasıyla birlikte sizlerin de dördüncü eviniz aktifleniyor olacak. Yani ev, yuva, kendi çekirdek aileniz, yuvanız, oturduğunuz bina veya e, ebeveynlerinizle ilgili konularda daha çok duygusal güzel gelişmelere şahit olduğunuz iki gün geçiriyor olacaksınız. Cumartesi, pazar yani hafta sonu e, ise bolluk, bereket e, ve genişletmeyi sağlayan, büyümeyi sağlayan gezegen Jüpiter iki derecedeyken Balık burcunda durağan pozisyona geçecek. Yani stationary S pozisyonuna e, geçecek. Çünkü ileri harekete, e, ileri hareketteyken önce bir durması gerekiyor ki retroya başlasın. yirmi bir Haziran'da Jüpiter retro yapacak. O yüzden bu geçiş döneminde bir S durumunda, yani durağan durumda olacak. E, büyüme, gelişme, artış, çoğalma, e, beklediğimiz konularda durağanlıklar yaşayabiliriz. E, bunlara şahit olabiliriz.
E, Güneş e, ile Betelgeuse sabit yıldızı kavuşumu da olacak bu arada. Yani dua kapısı açılacak, güzel bir açı yakalamış da olacağız. E, evet, işler, güçlerde bir bereketsizlik, e, bir düşme, e, bir zayıflama hissederseniz bu dönem içerisinde bu açının da, bu kavuşumun da e, sizlere küçük bir desteği olabilir. E, dua edebilirsiniz. İsteyin vereyim diyor Yaradan. E, sevgi veya e, parasal konularda veya iş yeri açtınız, gelişmiyorsa bu dönem içerisinde veya eğitimlerinizde durağanlık yaşıyorsanız, algılayamıyorsanız e, veya evlilik hayatınızda bir sıkıntı, bir durağanlık yaşadığınızı fark ediyorsanız e, bu güzel açının da, yani Güneş ile Betelgeuse'un kavuşumunun da etkilerinden yararlanabileceğiniz şekilde dua ederseniz e, belki gerçekten etkisini hissedebilirsiniz. Belki bu güzel gelişmelerin sizlere de faydasını yaşayabilirsiniz. O yüzden bunları söylüyorum zaten size. Bu güzel gezegensel veya e, sabit yıldızların güzel açılarının e, bizlere de olumlu olarak yansıyacağını bildiğimiz için sizlerin de bu güzel açılardan faydalanmanızı istiyorum. Bir yandan kare açıların etkilerini zorlanarak yaşasak da diğer tarafta küçük nefes aldıracak veya umutlandıracak güzel gelişmelere de şahit oluyoruz. Bunlardan bir tanesi de Güneş ve Betelgeuse sabit yıldızının kavuşumu olacak. Evet, bu kare açıyla birlikte aynı anda yaşanan bu kavuşumla e, kadersel güzel dua kapılarının yine aralandığı, e, güzel etkileşimlerin olduğu bir andır. Bunu da değerlendirebiliriz. E, belki küçük mutlulukları, belki küçük mucizeleri de bu arada yaşıyor ve yakalıyor olabiliriz. Siz sevgili yengeçler, Jüpiter'in e, S pozisyona, yani stationary duran pozisyona geçmesiyle birlikte e, akrabalar, uzak çevreniz, eşin akrabaları ile ilgili konularda veya evrakla ilgili resmi işlemleriniz varsa bunlarla ilgili konularda e, bir anda stop düğmesine basılmış gibi hissedebilirsiniz. Yani bazı şeylerin durduğunu, gelişmediğini, e, güzel gitmediğini, olumlu gitmediğini fark ediyor olabilirsiniz. Station'a S pozisyonunda biraz daha etkileri ağır ve zorlu hissediyor olabiliriz. O yüzden retroya, yirmi bir Haziran'da retroya geçmesiyle birlikte Jüpiter'in bu etkilerin nispeten azalacağını da hatırlatmak isterim. Ayrıca ayın hafta sonu Akrep Burcu'na geçmesiyle de daha çok derin tutkulu sevgiler, hisler yaşıyor olacağız her birimiz. Mistik konulara daha düşkün olabiliriz, ibadetlere, inançlara, bu tür konulara daha meyilli olabiliriz, daha düşkün olabiliriz, zaman ayırır olabiliriz. Huzurlu, sakin, dingin bir hafta sonu bizlerle olacak aslında.
Evet, güzellikleri ve mutlulukları inşallah ki yakalıyor olacağız ki yüzlerimiz de artık biraz gülsün. Ee, evet, her hafta ben burada olacağım ve karşınızda olacağım. Instagram adresimi de açıklamalar kısmında linkini bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca haftalık ve aylık videolarda da öngörülerimi paylaşıyor olacağım sizlerle. Ee, yeni hafta videosunda görüşmek üzere. Sevgi, mutluluk, huzur, sağlık, bol paralı güzel bir hafta olsun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.